Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yazın oynamalık en iyi 3 mobil oyun önereceğim. Listemizin başında. Bu oyun yeni çıkan çok iyi bir yarış oyunu. Grafiklerinden tut oyun mekaniklerine kadar çok eğlenceli. Hem heyecanlı hem de zaman geçirmek için harika bir oyun. Üstelik çok oyunculu deneyim de sağlıyor. Listemizin ikinci sırasında. Yeni çıkmış açık dünya bir RPG oyunudur. Hayatta kalma oyunu sevenlerin seveceğini düşünüyorum. Açık dünyada yemek aradığınız ve yaratıklarla savaşıp tarla topladığınız mekaniklere sahip. Ben de oyun oynanışını kanalımda çekmek istiyorum. Çok eğlenceli ve zaman geçirmek için mükemmel bir oyun oynamanızı tavsiye ederim. Listenin 3. ve son sırasında ise yeni çıkan Amerikan yapımı bir RPG oyunudur. Kuş bakışı oynanışına ve grafiklerinin orta düzey olmasına rağmen çok eğlencelidir. Oyunda takımınızda canavarlar kesip geliştiğiniz mekaniklere sahiptir. Her karakterin kendine has yetenekleri vardır. Oyun hikaye tabanlı ilerlediği için sizi çok sıkmaz. Bu oyunun videosunu da kanalımda çekmek istiyorum. Oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Oyunun mekanikleri sayesinde çok eğlenirsiniz. Lütfen ön yargılı olmayın, bir oynayın derim. Videomuz buraya kadardı. Umarım işinize yaramıştır ve oyunları oynarken eğlenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.